Ağrı, vücudun herhangi bir yerinden kaynaklanan, organik olan veya olmayan ve hastanın geçmiş deneyimlerini de kapsayan bir e, hoş olmayan e, hastalık durumudur. Ağrıyı iki türlü ele alıyoruz. Akut ağrı ve kronik ağrı. Akut ağrı genellikle bir hastalığın habercisidir. Yani bir e, iltihap vardır, burkulma veya yaralanma, zedelenme vardır ve ağrı bunun habercisi olarak ortaya çıkar. Ve bu acilen e, tıbbın tüm olanakları kullanılarak tedavi edilmelidir. Fakat ağrı, e, doku hasarı ortadan kalkmasına rağmen bazen üç aydan fazla, bazen de altı aydan fazla sürelerde devam ediyorsa o zaman kronik ağrıdan bahsedilir. Kronik ağrı artık hastalığın kendisi olmuştur. Bir hast- başka bir hastalığın habercisi olmaktan çıkmıştır ve kendine özel bir şekilde tedavi edilmesi gerekmektedir. Ee, bizim muayenehanelerimize, yani akupunktur ve nöral terapi uygulayan tamamlayıcı tıp hekimlerinin muayenehanelerine genellikle kronik ağrı şikayetiyle gelir hastalar. Ee, özellikle de en çok rastladığımız ağrılar başta bel ağrıları, bel ve bacak ağrıları ve bundan sonra ikinci sırayı baş ağrıları almaktadır. Bundan sonra da boyun ağrıları, eklem ağrıları, vücudun bütün eklemleri için söz konusu olabilir. Bazen yüz ağrıları, trigeminus nevraljisi dediğimiz ağrılar ön plana çıkmaktadır. Bunlar da e, kronik ağrılı hastalarda genellikle bize gelmeden önce çeşitli disiplinlerin e, kontrolünden geçmiştir. Nöroloji, algoloji, e, fizik tedavi gibi e, birçok tetkikler, muayeneler ve tedavilerden sonra bize gelmiştir. Böyle hastalarda o, bu geçirilmiş tedavilere bakılarak e, yolumuza devam ederiz. Ama bazen de hastalar bize direkt olarak başvururlar. E, o zaman da e, hastanın e, durumuna, hikayesine göre, hastalığın seyrine göre, e, yaşın, hastanın yine yaşına, cinsiyetine, e, kaç yıldan beri bu hastalığı çektiğine göre detaylı bir anamnez alırız. Bizim için önemli olan e, hastalığın ya da ağrının ne zaman başladığıdır. Ne zaman ve hangi e, etkiyle başladığıdır. Yani bir hastalık mı geçirdi, bir ameliyat mı geçirdi, bir duygusal travma mı yaşadı? Bütün bunları enine boyuna sorgularız. Eğer gerekiyorsa e, tabii ki e, ilgili e, branştan konsültasyon isteriz. O konsültasyondan sonra eğer hastalığı e, Ağrısı altında yatan çok önemli bir hastalık yoksa, ilerleyici bir hastalık ya da tümöral bir hastalık yoksa o zaman hastanın tedavisine yine devam edebiliriz. Nöral terapi ve akupunktur bu hastalıklarda, bu ağrılarda oldukça başarılıdır e, ve kalıcı sonuçlar elde ederiz. Kronik ağrılarda genellikle sinir sistemindeki e, yanlış iletişimden kaynaklanan devam eden uyarılar söz konusudur. Nöral terapi burada e, bu sinirsel sistemdeki e, uyarıları, e, normal olmayan uyarıları bir süreliğine keserek tekrar başlamasına neden olur. Yani sistemi reset eder. Nasıl ki bilgisayarınız e, kilitlendiğinde hiçbir şey yapamaz olduğunuzda, tuşlara bastığınızda cevap alamıyorsanız eğer en sonunda ne yaparız? Düğmeden kapatırız. Bir süre kapatırız. Tekrar açtığımızda e, belgeleri kurtararak çalışmaya devam eder. Nöral terapinin de yaptığı aynen budur. Akupunktur ise e, daha uzun vadede hastalığın tamamen geçmesine yardımcı olur.